Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte sizden gelen videoları yorumlamaya devam ediyoruz. Bayağı video geldi. İstek olması üzerine ben istekte bulundum. Bayağı bir video attılar bize. Bir 8-10 tane kadar video var. İçerisinden 4 tanesini seçtim. En başta Ahmet abi olmak üzere. Buradan Ahmet Sontay abimize selam gönderiyorum. Furkan kardeşim sana da selam gönderiyorum. Evet, 4 tane maç var. Bunları beraber yorumlayacağız. Bakalım ne yanlış yapılmış, ne doğru yapılmış. Başlıyoruz. İlk olarak Ahmet abimizin maçı. Hazırladım. Başlattım. Abi en başta söylüyorum. Maçı yapıyorsunuz güzel. Bir hakem olsun yanınızda. Komutu o versin. Siz rastgele çıkmayın. Evet, tekrar başlıyorum. Başlat. Evet, ilk hata toparlandı. Bu sefer saldırı yönü hatası var. Bakalım. Anlatacağız. Abi ya. Bak şu anda çok sakat bir pozisyondasın. Evet, maç Furkan bırakmasaydı, eğer direnseydi oradan sakatlanabilirdin abi. Dikkat et buna. Şimdi açıklaya açıklaya gidiyoruz. Videoyu başlatıyorum. O sırada anlata anlata gideceğim. Durduracağım. Anlatmaya devam edeceğim. Neyse başlıyorum. Çıkışı aldın abi. Çok güzel. Eğildin, birinci yanlış. Böyle açık kalma abi. Şöyle açık kalıyorsun. Sonra toparlanmışsın ama bu sefer böylesin. Böyle basmaya çalışıyorsun. Bu da yanlış abi. Biraz daha vücudunun önüne alıp öyle basman gerekiyor. Burada öyle yapmışsın ama yine kolun böyle kalmış. Sonra işte güç yettirmek için omuzunu da bastırmaya çalışmışsın. Terse düşmüşsün. Buna dikkat et. Sakatlanabilirsin abi. Biraz göğsünden içeri doğru alsan çok rahat olurdu. Yani senin şu anda birkaç tane ufak tefek hatan var, toparlamışsın. Bir daha bir dirseğin orada, ya şuradan kaldır. Seni engeller. Eğilmeni engeller. Zaten engellemiş. Bayağı bir hareketini kısıtlamış senin. Ondan sonra bir şey daha var. Abi senin boyun ne kadar bilmiyorum. Ama sanki böyle masanın altına çok fazla giriyormuşsun gibi hissettim. Hook yapan adam masanın üstünde durmalı arkadaşlar. Sen şu anda hook yapmak istemişsin ama masanın altında kalmışsın. Bu senin için yanlış. Evet, Furkan zaten yapması gerekeni yapmış. Furkan yenermişsin, bırakmışsın, gözümden kaçmadı değil. Evet, tekrar başlıyorum. Bir kez daha bakacağım, sonra devam. Çıkmışsın. Furkan bak, İlk baban çıkıyor ya. Şimdi seni yorumlayacağım. İlk baban çıkıyor. Senin dezavantajlı olmanın sebebi bu. İlk baban çıkıyor, sen saldırıyorsun sonra. Bükük olduğu için top roldan toparlayamıyorsun. Petleriniz de sıkıntılı. Zaten bu konuyu konuşmuştuk sizle.
Senin şu çıkışı aldıktan sonra bak direkt şuradan yukarı doğru dikmen gerekiyordu bak. Böyle kalmışsın ya, böylesin. Şu anda böyle. Buradan yukarı doğru dikmen gerekiyordu şöyle. Anında babanın eli böyle diyecek ya, hop gelecek. Anladın mı? Bunu bir dene bir ara, tamam mı? Şimdi devam edelim. Evet, kilidi güzel yapmışsın. Ama biraz daha dik dursaydın daha iyi olurdu. Onu da pede şey yapıyorum. Evet, çok iyi dayanmışsın. Güzel. Mümkün olduğunca açıları korumaya çalışmışsın. Çok güzel. Onun dışında pek bir hatan yok. Evet, video gönderdiğiniz için teşekkür ederim bu arada. Evet, sıradaki maça bakalım. Arda Yakar. Adanalıydı galiba bu arkadaş. Beyazlı arkadaş Arda. Ve kamerada da galiba çatlak var. Parlıyor. Arda duruşun çok iyi, tamam mı? Ama o çıkış seni bitirmiş. Elin burada duruyor. Galiba kasmamışsın kendini. Çıktığın anda kolun şöyle açılıyor. Ve saldırı yönün yanlış. Direkt adamın avucunun içine doğru saldırmışsın. Dışarı doğru saldırman gerekiyor. Yani ne kadar şöyle yana doğru bastırın desem de çıkışı dışarı doğru yapacaksınız. Şimdi adam size yana doğru baskıyı verecek. Yana doğru baskıyı verirken parmakları unutacak genelde. Böyle oluyor. Tecrübeden sabit. Yana doğru baskıyı vereyim derken parmakları devre dışı bırakacak. Sonrası pat diye çekeceksin. Gelecek. Zaten sana top roll top roll demişler. Ama duymamışsın galiba. Direkt şöyle düz basmaya gitmişsin. O da yememiş. Şimdi sen bunu nasıl yapabilirdin? Çıkış anına geliyorum. Çıkışını şu tarafa doğru değil de şu tarafa doğru yapsaydın bu maçı çıkarabilirdin. En azından adamın elini düşürebilirdin. Öyle bilekten bile yense güç farkından yenmiş olurdu. Tekrar izliyorum.
Arda, top roll.
Ah be Arda be. Bir dahaki antrenmana hazırlıklı işte. Bir dahaki maça hazırlıklı git. Çok zayıf kalmışsın. 70 kilo falansın ama yine de zayıf kalmış vücudun. Sanki böyle 50 kilo bir adam maç yapıyormuş gibi görüyorum. Adam da böyle basmış. Adam cidden senden güçlüymüş. Ama yapacak bir şey yok. Dediğim gibi çıkış yönün yanlış. Çıkış yönünü düzeltirsen sıkıntı kalmaz. Fırat İdacı. Üçüncü arkadaşımız. Dördüncü arkadaşımız Furkan Ahmet abi 1. Şimdi şöyle biraz ileri alacağım. Başlatıyorum. Başlattım. Ready go geldi.
Bak şimdi. Çocuk senin rotasyonunu çok iyi çevirmiş Fırat. Sen de böyle kalmışsın. Şöyle kalmışsın. Tamam mı? Burada yapman gereken şey, geçen videoda da anlattım. Biraz daha yaklaşmak. Biraz daha yaklaşırsan eğer buradan düz bir şekilde bile kaldırabilirsin. Ve çocuk seni bükmüş, tamam mı? Galiba birazcık elin aşağıya doğru kay.
Çek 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 çek. Sağlam çek. Sağlam.
Aynen öyle. Serçe parmaktan baskı yapmaya çalışıyorsun ama buradasın. Buradan serçe parmaktan bükemezsin. Şuraya gelsen ve bak elin mesela o beni çekiyor ya. Gene birisi yok diye anlatamıyorum. Mesela Mustafa gelsin göstereceğim bu hareketi size, anlatacağım yukarıda. Neyse. Bükmüş beni. Buradayım. Elim böyle serçeden bükmeye çalışıyorum. Arkadaşlar o sırada eli boş bırakıp birazcık daha yukarıdan tutmaya çalışın. Şu eli şurada ya, buradayız. Buraya doğru almaya çalışın ve dik bükün. Dik büktüğünüz anda rakibin eli bir anda şöyle olacak. Burada ya, böyle olacak. Bakın. Buradayken de hop çevirebilirsiniz. Anladınız mı? Takıştınız. Sizin eliniz burada. Eli birazcık daha yukarı alacağım. Parmakları. Parmaklar burada ya. Parmakları buraya alacağım. Buradan bükmeye çalışacağım. Ama buradayken değil. Birazcık içeri gireceksin. Yani yapman gereken şeyi tam olarak gösteriyorum. Ready go geldi. Buradayım. Tamam mı? Yukarı doğru aldım. Buradan büktüm. Sonra normal maçımı attım. Gelmesi gerekiyor. Sen güçlü bir çocuksun. Benim kadar kolu var. <laughs> Öyle. Yani kötü yenilmişsin. Bir izliyoruz arkadaşlar maçı tam. Hocan zaten gelmiş sana omuzundan demiş kalk kalk kalk. Sen abi çok rotasyonun böyle şöyle duruyorsun. Yani maalesef Furkan, ay Fırat. Maç. Dediğim gibi yapman gereken şey şu. Takıştın mı aşağı doğru gir. Buraya girdiğin anda geriye doğru gücü kesmiş oluyorsun omuzunla. Ama burada geriye doğru serbest. Anladın mı? Ekstradan eklemin sakatlığını da önlemiş olursun. Kestim vücudumla. Buradan elimi yukarı aldım. Yukarı doğru büktüm. Sonra normal bir şekilde hook'a devam ettim. Yendim. Mustafa gelsin göstereceğim hepsini. Evet. Fırat'ın maçı da böyleydi. En son Kahraman Polat diye bir arkadaşımız var. Evet. Kahraman karşısında böyle iri yarı bir arkadaş var. Bakalım. Başlattım videoyu. Mavili sağ taraftaki kahraman. Eli büyük bir arkadaş. Evet. Hook'a döndün. Tamam. Evet. Güzel. İçeri doğru döndün. Ama bak. Bak bak bak. Tamam tamam. Çok güzel.
Bir saniye. Kahraman bak. Büküyorsun, tamam mı? Şu tarafa doğru gitme. Şöyle üzerine doğru, yana doğru git. Yani şu tarafa doğru gidersen yine açılırsın, aynı hesap olur ki zaten öyle olmuş. Bak. İzletiyorum size. Bak büküyorsun, gidiyorsun, açılıyorsun, toparlanıyorsun buraya. Tamam. Bak. Buradasın, git yana doğru git. Yine eğilmişsin. Git lan git lan, omuzunla bas. Zaten eklem hook girmişsin artık neyse. Orada yukarıda kal. Bak burada kalmak çok riskli arkadaşlar. Şurada şöyle bekliyorsunuz ya, böyle maç da yeniyoruz ama bu çok riskli. Yani zaten eklem sonuna kadar esnemiş. Eğer adam yeteri kadar güçlüyse, şöyle göstereyim. Adam yeteri kadar güçlüyse patlatır. Veya mesela bir anda boşluk verip şöyle yapsa patlatır. Yenmişsin ama nasıl yenmişsin he? Evet, yapman gereken şey. Hook'a girdin, çıktın, toparlandın. Bu doğru. Yapman gereken şey. Büktün. Şuradan bak. Şuradasın. Hook'tasın yine, tamam mı? Adamın kolu uzun. Senin kolun ona göre daha kısa. Birazcık daha dikme şansın varsa şunu yapabilirsin. Ama hook yaptığın için bir şey demeyeceğim. Büktün, şuradasın. Yana doğru ittir. Bak yana doğru ittirmek maçı ne kadar kolaylaştıracak deneyince görürsünüz. Bir de bir şey daha söyleyeceğim. Sen bir altına şey yap. Hani yükseltiyorlar ya masayı. Bu çocukla aynı şekilde bu maçı bir de yerden birazcık yüksekte yap. Bakalım fark edecek mi? Bitti maçlar. Şimdi şöyle masada birazcık göstermeye çalışacağım. Anlatmak istediğim hareketleri. Şimdi Ahmet abiden başlıyorum. Evet, doğru. Abi saldırıyorsun. Burada kalıyorsun. Böyle açık kalıyorsun. Şöyle birazcık daha döneyim. Şöyle yapma. Birazcık daha yukarıda kal. Yani şöyle saldıracaksın. Hook'a girdin ya. Şöyle üstüne doğru bineceksin. Bunu yapacaksın. Büktüm. Omuzumla içeri doğru girdim. Arka koluma bindirdim. Bak daha kolum geriye gitmez. Beni bu tarafa doğru açması gerekiyor. İşte ona da müsaade etmeyeceksin. Mesela tuttun. Ready go. Büktün hop. Buraya doğru bastın. Yani büktüm. Beni o tarafa doğru çekse bile mesela bu tarafa doğru çekiyor. Şöyle ortaya doğru basabilirsin. Kaçış yok arkadaşlar. Her türlü. Basacağım şöyle. Hook. Büktüm. Yana doğru yürüyerek. Bakın buradayım. Yana doğru yürüyerek. Sürekli anlatıyorum yana doğru yürümeyi. Yana doğru yürümenin şeyini anlatıyorum. Yani şöyle düşünün, tamam mı? Elim burada. Rakip de buradan buraya doğru gidiyor. Bak görüyor musun? Buradan buraya doğru.
Bak sadece yana doğru giderek eğilmeden bile beni pede ne kadar yaklaştırıyor görüyor musunuz? Yana doğru gidin. <laughs> Ondan sonra ikinci maç kimindi? Arda'nın. Arda bak. Böyle böyle durmuşsun, tamam mı? Senin şöyle çekmen lazımdı, tamam mı? Şunu yapıp kurtarabilirdin. Ama sen şöyle girmişsin ve kolun burada kalmış. Sonra adam da şöyle basarak yenmiş. Yani dalga geçmiş sen arkadaşım. Hah. Şunu yapacaksın. Tutacaksın, gerdireceksin, gerdireceksin. Birazcık yana doğru bastıracaksın. Komut geldiğinde ready go! Bunu çekeceksin, tamam mı? Şunu şuradan çektiğin anda yürek yana. Hızlı. Tamam mı? Sonra Fırat. Fırat kardeşim bak şimdi. İkiniz de hook'a döndünüz değil mi? Hook'a döndün ama senin elin çok döndü. Bak. Elimin dönmesini böyle toparlayamıyorsam vücudumu aşağı indirdiğimde bakın. Bak elim aynı açıda bak. Görüyor musun? Vücudumu aşağı indirdiğimde ne kadar fark ediyor? Düzlemiş oluyorum. Anladın mı? Burada rakibi düzleyip eli biraz yukarı alacaksın. Elin şöyle kalmış ya bak. Hook'a döndün. El böyle. Omuzu aşağı indirdim. Eli yukarı doğru diktim. Buradan büktüm hop. Bunu yapacaktın. Bunu yapsaydın gelirdi. Ve gücün yeter bu adama. Sadece elini çok fazla döndürmüş bu adam. Bunu yapman yeterli olurdu. Son olarak Kahraman Polat. Aynı şey senin için de geçerli kardeşim. Büküyorsun, çok güzel. Saldırıyorsun, baktıyorsun açıldın. Hemen toparladın, çok güzel. Buraya kadar çok iyi. Sonra işte gidiyorsun, eğiliyorsun. Bu sefer kolun böyle kalıyor. Burada böyle basıyorsun. Burada ekstradan bir daha böyle basmak zorunda kalmışsın. İşte onun olmaması için mesela tuttun, saldırdın, baktın açılıyor, buraya geldin. Tamam. Buradan şöyle git. Arka kola bindirir arkadaşlar. Eklemlere sakat zarar vermez bu. Ama rakibin sizi yana doğru açmaması lazım. Eğer yana doğru açarsa açtığı yöne doğru basın. Evet. Bu kadar. Bir videonun daha sonuna geldik. Daha böyle videolar gelecek. Çünkü var elimde bayağı video var. Mustafa da gelsin. Bunları insanların üzerinde denediğimizde neler olduğunu size göstereceğim. Ve bazı maç anında teknikleri göstereceğim. Şimdi temel olarak var, hook var, topra var, eklem var. Temel teknikler bunlar. Ama rakip bize böyle egzantrik bir şey yaptığında biz ona ne yapacağız? Nasıl bir cevap vereceğiz? Onları anlatacağım. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Dediğim gibi hile hurdaları falan anlatacağım. Bağ falan. Hakem tutuşu. Evet. Hoşça kalın. Bay bay.